Merhaba değerli takipçilerimiz. Yalansa Söyle bölümümüzle bu hafta yine ekranlardayız ve konumuz ne? İlk önce tüm dünyaya merhaba demek istiyorum. Bizi nereden izliyorsanız hepinize merhaba, sevgimizle, yüreğimizle, gönlümüzle ekranlara yine geldik ve sizlerleyiz. Evet, bugünkü konumuz çocuk, annelik, bencillik, kadınlık. Yani her şey var. Her şeyi kapsıyor bugünkü anlatacağım konu. Şöyle başlayayım. Ee, arkadaşımın ilk e, çocuğunda yaptığı yanlışı e, bana aktardı. Jale biliyor musun dedi, hamile kaldım dedi. Kendime dedi dolu dolu kitaplar aldım dedi. Yani aklına gelebilecek çocukla ilgili çok kitap aldım dedi. Bir tanesi çok ilgimi çekti. Ve ben ona göre e, çocuğum doğdu, onu büyütmeye çalıştım dedi. Bir baktım dedi bazı şeyler yanlış gidiyor hayatımda. Yani tamam ben bu kitapta olanları yapmaya çalışıyorum, uyguluyorum eyvallah ama ben bir şeyleri yanlış yapıyorum. Neyi yanlış yapıyorum? Bu sefer dedi bir, bir şeye düştüm dedi. Hani bir sendelemeye başladım. Araştırmaya başladım dedi yazarı. Hani kimdir, nedir, kaç tane çocuğu var, neler yapmış şimdiye kadar. Şimdi burada sıkı durun. <laughs> İnanamayacaksınız ama bunu yazan kişi hayatı boyunca hiç çocuğu olmamış. Yani yaşamadığınız bir şeyi, hissetmediğiniz bir şeyi siz ne kadar karşıdakine aktarabilir, ne kadar anlatabilirsiniz? Ben kendimden yola çıkayım. Her zaman çocukları çok sevdim. Seviyorum. Onlar yeryüzünün melekleri, çok değerliler. Her zaman tüm dünyanın çocukları gülümsesin diye mesajlar bırakıyorum. Farkındaysanız hepsi gülsünler, hepsi çok mutlu olsunlar. Ama anne olana kadar annelik duygusunu ben bilmiyordum. Biliyorum desem yalan olur. Ha bilen kadın varsa saygıyla önünde eğiliyorum. Ama ben bilmiyordum. Yani nasıl bilmiyordum? Arkadaşım dediğim gibi o kitaba göre çocuğunu uyutmaya çalışmış, yedirmeye çalışmış, altına almış, ona göre gezdirmiş, işte şunu yapmış, bunu yapmış. Yani ilk çocuğum doğru yapayım, mükemmel anne olayım. Yani hepimiz bunu isteriz ya, mükemmel anne. Yani olmak isteriz, olmaya çalışırız. Ki hiç kimse mükemmel değildir. Her zaman hatalarımız olacaktır. Her konuda ve o hatalarımızdan doğruları öğreniyoruz zaten. Daha sonrasında Jale diyor ben bu kitabı bıraktım. Çocuğumu doğal bir şekilde yetiştirmeye çalıştım. Ondan sonra aradan bir ya da bir buçuk yıl sonra zaten tekrardan anne oldum e, dedi. Ve ben e, çocuğumu kendi aklıma, kendi duyguma göre yetiştirdim ve ne kadar doğru yaptığımı görmeye başladım Jale dedi. Yani bunu etrafımızda da görüyoruz. Çocuk doğuyor, işte dört saatten önce yemeğini yediremem. dört saatten önce altını alamam. İşte şu saatte uyuması lazım. Hoppa! Yahu sen robot mu doğurdun? Bu bir insan. Bebek de olsa bir insan. İnsandan bahsediyoruz. Ben çocuğumu çok doğal büyüttüm. Yani şöyle söyleyeyim size. Hamile kaldım. Tabii ki her annenin düşündüğü gibi ben de şunu düşünmeye başladım.
Ben şimdi çocuğuma nasıl bakacağım? Ne yedireceğim? Nasıl altına alacağım? Ne yer ki benim çocuğum? Yıllarca düşünsenize, yalnız yaşamışım, koşturmuşum, çekimlere bir Salzburg, bir Viyana, bir İstanbul, arada Mardin, öbür tarafta İzmir. Devamlı bir koşuşturma içerisinde olan bir kadın bir anda evleniyor, bir anda hamile olduğunu öğreniyor ve anne olacağını öğreniyor. Aman Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi? Ne yapabilirim? Ha ben nasıl anne olacağım? Ben düşünmeye başladım geceleri. Bir de utanıyorum. Kimseye bir şey diyemiyorum. Beni deli zannedecekler, aptal zannedecekler ya da e, ne zannedecekler benim hakkımda diye. Halbuki o anki o duygular, işte hormonlar bambaşka bir insan yapıyor insanı. Git arkadaşım anlat yani annene, kız kardeşine, e, kuzenine, birilerine <laughs> anlat, sana cevap vereceklerdir bilgileri. Zaten onların tavan yapmış kendi çocuğunun haricinde bir sürü çocuklara arada e, bakmışlar, annelik yapmışlar, teyzelik yapmışlar. Her neyse, oğlum dünyaya geldi. Biliyor musunuz? Yani hepinizde bu olmuştur. Bütün annelerde. Ben bir anda anne oldum. Ah kalkıyorum, çocuğumun mamasını veriyorum, altına alıyorum. E, derdinden anlıyorsunuz. Hani e, o an konuşamasa da ağladığından biliyorsunuz. Siz anne oluyorsunuz. Çünkü doğanın kanunu bu. Yüce Rabbim bunu zaten vermiş tüm annelere. Kitaba gerek yok ki bununla ilgili. Yani tabii ki eğitimlerle, çocuk büyüdükçe e, bir takım bil, bilgili, bu konularla ilgilenen psikologlarımız, psikiyatristlerimiz, eğitimcilerimiz, hiç sözüm yok onlara. Tabii ki yardım alalım, tabii ki dinleyelim. Anne olan, anneliği tatmış olan, bu bunu bilen insanların kitaplarını okuyalım, bilelim, bilgi alalım. Her zaman iyidir, mükemmeldir bu. Ama çocuğunuzu robot olarak büyütmeyin ya, büyütmeyin. Gerçekten. Benim oğlum iki saat sonra acıktı, mamasını verdim. Yani e, iki saat sonra altını pisletti, altını aldım. Bir saat sonra tekrar pisletti, yine altını aldım. Yani o an uyumak istedi, bıraktım uyusun. Ya bir bakıyorum uyutmuyorlar çocukları. Hayır o uyuyamaz, saati gelmedi. Hayır ona mama vermeyeceğim, mama saati değil. Tövbe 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 tövbe. Siz saatle mi yaşıyorsunuz Allah'ını severseniz? Yani tabii ki belirli bir yaşta, şimdi anaokuluna gidiyorsa, okula gidiyorsa disiplin olacak. Yani e, ben de oğlumu erken vakit yatırıyorum ki erken sabah kalksın. Kendisi zaten zamanla büyüdükçe bunu görüyor. Çünkü sabah erken kalkacak. E zaten bütün gün koşturmuş, o enerjiyi bitirmiş. Saati geldiğinde bu çocuk zaten uyuyor. Yani büyüdükçe. Ama şimdi ben bebeklikten e, yola çıktım. Ben oğlumla her yere gittim. Siz de biliyorsunuz. Geçenlerde de bahsettim. Çuval gibi her yere taşıdım. Ha, geçenlerde e, YouTube'a oğlumun birinci yaş doğum gününü ekledik. E, bütün gece <laughs> kucağımda çuval gibi taşıyorum e, çocuğumu. Tatile gittik. Misal Demet Akalın'a gittik izlemeye. Babası, oğlum bir buçuk yaşındaydı Alaz. Orada birkaç kişi işte eleştirdi. Küçücük çocuk böyle bir ortamda açık alan ama kapalı alan değil. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Ne ağrıyor falan filan. Arkadan bir e, teyze yaptı. Psst, susun dedi.
Düğünlere gitmiyor musunuz siz dedi. Davul var, zurna var. Orada da dedi bir şekilde dedi maalesef dedi e, gereksiz olan o sigaralar işte şudur budur içiliyor dedi. İçilmiyor mu? Yani düğünlerde de oluyor ve düğünlere gidiyorsunuz siz. Ne konuşuyorsunuz? Burası açık bir hava. Gelmişler çocuklarınla eğleniyorlar. En azından tatile giderken bırakmamış çoluğunu çocuğunu bir yere. Onunla bir, çocuğunla birlikte tatile çıkmış. Ve hiç unutmuyorum o senesi arka masada bir yere de yemek yemeye gittiğimizde arka masada bir kadın <laughs> ağlıyor. Döndüm arkamı, pardon ne oldu dedim. Niye böyle üzgünsünüz? Ay sizi gördükçe dedi ben kafamı duvardan duvara vurasım var şu an biliyor musunuz dedi. Neden dedim. Ben dedi iki haftalık bebeğimi dedi bıraktım dedi İstanbul'da. Buraya kocamla eşimle tatile geldim dedi. Şimdi çok pişman oldum dedi sizi görünce dedi. İki haftalık demeyeyim pardon. Altı aylık ya da yedi aylık dedi çocuğu için galiba. Pardon orada bir özür diliyorum. Bıraktım çocuğumu dedi geldim buraya. Sizi gördükçe özendim ben dedi. Yani işte e, o da içeceğini içiyor sizinle so- yani bir şekilde bildiği kadar sohbet ediyorsunuz. Onunla eğleniyorsunuz. İnanın size özendim dedi. Evet. Niye? Her yere gidebilirsiniz çocuğunuzla. Alışverişe de gittik, tatile de gittik, yüzmeye de gittik, şarkı dinlemeye gittik. Hatta ve hatta gündüz hiç unutmuyorum deniz kenarındayız. Ee, bir tane çocuk konserle ilgili böyle e, kağıtlar dağıtıyor. Ondan sonra işte Demet Akalın'ın konseri şurada, şunun konseri burada böyle. Tamam dedim oğluma bakıcılık yaparsan dedim. Gideriz biz konsere dedim. Tabii bu bir mizah, Allah korusun çocuğumuzu. Hiç kimselere teslim etmeyelim buradan gençlere, aman kötü örnek olmasın bu. Bu sadece bir mizahtı. Ondan sonra yok abla dedi çocuğunu da al gel dedi. Çocuğunuz da girebilir oraya falan. Dedim zaten ben çocuğum olmadan bir yere gitmem, onunla giderim yani hiç. Yemeğe onunla birlikte, yüzmeye. Yani çocuğunuzla o kadar çok aktiviteler yapabiliyorsunuz ki o robot değil. Sizin gibi bir insan. Sadece bir bebek yani. Ve onu doğal büyütün. Kendi anneliğinize, içgüdünüze güvenerekten büyütün. Kitapmış, Ayşe'ymiş. Bir de her çocuğun karakteri farklı. Her çocuk çok çok değişik. Yani e, kardeşler dahi birbirine benzemiyor. Biri gece uyur, öteki gece uyumaz. Biri öğlen uyur, öğlen uykusunu sever, öteki sevmez. Biri iki saatte bir yemek ister, öteki dört saatte bir yemeğini yer. Efendime söyleyeyim öteki işte dört saatte bir altını kirletir, öteki iki saat. Yani bebekler de değişik, farklı farklı etrafımızda görüyoruz. O yüzden ne kadar doğal büyütürseniz sizin o kadar avantajınıza. İnanın bunu kocaman yazın bir kenara. Yani siz birer robot büyütmüyorsunuz ve ben böyle bu şekilde büyütmeye çalışan anneleri gördüm. Çocukları gece uyumuyorlar, bağır bağır bağır. Artık çocuklar agresifleşiyor. Neden? Derdini anlatıyor e, bağıraraktan, ağlayaraktan. Zaten o içgüdü bize niye? Derdimizi anlatabilmek için. Yani o ağlamak, bağırmak falan filan yani. Anlatabiliyor muyum? Bu böyle. Ve çocuğunuz büyüdükçe onunla arkadaş olmaya çalışın. Yani tabii ki annesi babası olduğunu bilsin. Ama bir yerde arkadaş gibi olsun ki size güvensin. Nasıl bir kuşu sıkı sıkı tutarsanız nefes alamaz, bırakırsanız uçar gider. Yani bunu dozunda tutmak çok önemlidir. Yani bunun orta haline getirebilmek. Arkadaşlık, korkmasın çocuğunuz sizden. Saygı duysun, yeri gelsin çekinsin ama sizden korkmasın. Korkan insan her şeyi yapar, yalan söyler. Sizle hiçbir şey paylaşmaz, size hiçbir şey anlatmaz. Ama arkadaş olduğunuz zaman, ki buradan tüm gençlere sesleniyorum. En iyi arkadaşınız anneniz babanız. Onlar her zaman sizin iyiliğinizi ister. Zaten dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Bir aile, şöyle diyeyim size, bir ağaç gibi, ağacı düşünelim. Ağacın bir kökü var. Bir sürü de dalları var misal. Tabii ki biri bu tarafa doğru, biri bu tarafa doğru, biri bu tarafa doğru eğiliyor. Ama sonuç ne? O dalların hepsi o ağaca ait. Biri sağa, biri sola baksa, aşağı doğru biri boynunu da bükse, yaprakları da dökse, yaz geldiğinde o ne o yapraklar açacak, o dallar yine o ağacın köküne ait. Yani bir insan da böyle. Bir ağacın kökü sağlamsa zaten onu hiç kimse yerinden oynatamaz Allah'ın izniyle. Hiç kimse. Ne olur o çocuk bir ara belki yanlış, doğru bir şeyler olur ama elinde sonunda o annenin babanın verdiği terbiyenin içerisinde kavrulur. Unutmaz. O bilinçaltı var ya, bilinçaltı. Çocukluğumuzdan büyüyene kadar bizle birlikte büyüyen. Ben her zaman eşime diyorum, aman bağırarak değil çocuğumuza. Anlatalım. Tabii ki e, yaramaz oluyorlar, koşturuyorlar. Yanlışlıkla ayağını gözüne vuruyor, karnına vuruyor. Bağırarak değil, tatlı dille anlatalım. Ki o bilinçaltında o çocuğun her zaman o sevgi ve merhamet yerleşsin. Onlara anlatalım. Kökünden güzel besleyelim çocuklarımızı. Ondan sonrası Allah'a emanet zaten. Ondan sonrası hepsinin hayatına geliyor. Fazla yasaklar. Yani şöyle, fazla vermek de bir şeyleri kötü, fazla yasaklamak da kötü. Ya da sen yapamazsın, sen aptalsın, sen sakarsın, sen şöylesin. Hayır, hayır, özgüvenini yıkmayın çocuğunuzun. Yapamasa da aferin çocuğum, bir dahakine daha iyisini yaparsın deyin. Onun üzerinde çalışmaya çalışın. Rencide etmeyin, özgüvenini çalmayın. Asla asla çalmayın. Çünkü o sizin geleceğiniz, o sizin aynanız. Ne kadar özgüven yüklerseniz, ne kadar onu güzelliklerle yetişirseniz sizin karşınızda o kadar güzel duracaktır bu çocuk. Tabii dünya onun etrafında dönmüyor. Bunu her zaman anlatın. Oğlum, kızım, her zaman sen haklı olamazsın. Sırtını her zaman her şeyde sıvazlamayın çocuğunuzun. Bir şekilde tatlı dille bunu anlatmaya çalışın yanlış noktalarını. Çünkü bu çocuk büyüdüğünde, evlendiğinde eşinden, etrafından hep bunu bekleyecek. Sırtı sıvazlansın, ben haklıyım, haksız da olsa. Sen bana niye haksız diyorsun? Yahu haksızsın, haksızsın. Ben haksız olduğum noktada kendimi ne kadar haklı çıkartabilirim? Ya da siz haksız olduğunuz noktada ne kadar haklı çıkabilirsiniz? Bir anne ve bir baba olarak bunu öğretebilmek.
Yani özgüvenli çocuk mutlu çocuktur ve etrafına mutluluk saçar. İnanın. Yani uğraşmaz, hiçbir şeyle uğraşmaz. Hiçbir şey onu ilgilendirmez. Ne yapar? Başarılı olmaya çalışır, çalışkan olmaya çalışır, işinde en iyisi olmaya çalışır ve hiçbir şeyle öyle oturup da e, gereksiz sohbetleri dinlemeyi bile tercih etmez. Ha, bu böyle. Bunu hepimiz biliyoruz. Benim bir arkadaşımın abisi her zaman derdi ki, sizin hayatınıza bir şeyler verebilecek, ekleyebilecek, sizi ileriye götürebilecek insanlarla arkadaşlık yapın. Siz birbirinize ne verebiliyorsunuz diyordu bize. Biz de böyle birbirimizin yüzüne bakıyorduk. Ne yapıyorduk? Deli dolu geziyorduk, tozuyorduk. Hiçbir bilgi falan aktarmıyorduk birbirimize. İnanın artık dizi dahi izlerken beni eğitecek, bana bilgi verecek, beni az biraz bir adım daha öne taşıyabilecek dizileri izlemeyi tercih ediyorum. Ötekiler boş geliyor bana artık. Hani bu bile insanın hayatında biri bana deseydi değişiyor mu? Evet, değişiyor. Yani her zaman bir adım ileri, her zaman bir adım ileri. Bir şey daha eklemek istiyorum. Ondan sonra sizlerle vedalaşmak istiyorum. Bir kadın anne olduğu zaman bencilliklerinden ve ben duygusundan kurtuluyor. Hakikaten. Ben kendimden yola çıkarak bu konuyla ilgili sizlerden kısa bahsetmek istiyorum. Ne oluyor? Çalışıyorsunuz, evinize geliyorsunuz. Anneniz, babanız, kardeşiniz, etrafınız, arkadaşlarınız, belki hayatınızda sevdiğiniz bir insan ya da hiç öyle bir beraberliğiniz yok. Hiçbir şekilde düşünmüyorsunuz. Sadece kariyer, çalışmak istiyorsunuz. Daha sonra boş günlerinizde ne yapıyorsunuz? Spor yapabilirsiniz tabii ki. Her şey olabilir. Kitap okuyabilirsiniz. Her konuda kendinizi ilerletebilirsiniz. Ama bir yerde bir tak bir boşluğa düşebiliyorsunuz. Şöyle bir sendeliyorsunuz. Çünkü bir eksik hayatınızda. Hakikaten. Yani işte ben fotoğraf çekineyim, ben video çekeyim, ben şöyle mi güzelim acaba, böyle mi çirkinim acaba, acaba şöyle mi dursam, aman makyajsız dışarı çıkmayayım, aman beni kimse böyle eşortmanla dışarıda görmesin, her zaman güzel, her zaman fit, her zaman iyi ki bunu hep böyle yapalım ama maalesef dağınık olduğumuz günler olabiliyor, oluyor da. Ama anne olduktan sonra bunların hepsinden kurtuluyorsunuz. Hakikaten. Yani ben bir gün hiç unutmuyorum. Çok güzel bir elbise giymişim üzerime. Alışverişe gideceğiz. <laughs> Oğlumu da paketledim. Yanımda da çok sevdiğim bir arkadaşım ya da kuzenim yanımdaydı. Her neyse o da tabii dikkat etmedi o an bana. İnsan hani öyle her zaman dikkat etmiyor karşındakinde ne yapmış, ne etmiş, saçı nasıl falan. Atladık biz arabaya, gittik alışveriş merkezine. Ben arada bir <laughs> hayli Aynaya baktım. Aman Allah'ım dedim. Kıyafeti iyi hoş da Jale, sen saçını taramayı unutmuşsun. Ve güzel kardeşim. Yani o anki evdeki stresle bir günde dört saatte evden çıkamadığımı hatırlıyorum. Tam dört saat. Tam çıkacağım, oğlumun yemek acıktığını hissettik. Tam çıkacağım, altını pisletti. Tam e, altını değiştirirken üstüme işedi. <laughs> Çok özür dilerim. Bunun üzerine e, ay daha üstümüzü başımızı değiştirdik falan. Yemin ederim saate baktım. dört saatte evden çıkamamışım. Yani eyvahlar olsun Jale, sana ne oldu de, diyordum. Sen bu kadar aktif, bu kadar çabuk her şeyi tık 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 hayatında halleden bir kadınken sana ne oldu? Tabii ki zaman içerisinde bunların hepsine alışıyorsunuz. Bunlar ilk tecrübesizlik, annelik, yani o heyecan, o ufacık cennet kokulu Yüce Rabbimizin bize nasip ettiği yavrular, yavrularımız çok güzel bir duygu. Ama bunlar da tabii yaşadıklarımız ya da yaşayacaklarımız. Hakikaten tabii ki sizlerin de hayatında bunlar gibi inişler çıkışlar çocuklarınızla olmuştur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi annelik hakikaten o ben duygusunu ve egoistliği üzerinizden alıyor götürüyor. Rabbim her kadına yeryüzünde İnşallah bu güzel e, duyguyu nasip etsin. İnşallah yeryüzündeki tüm annelere dileyen, isteyen, arzu eden e, herkeslere nasip eyle ya Rabbim. Amin inşallah. Evet, bugünkü konumuz da böyleydi. Nasıl başladık, nerelere geldik? Unutmuyoruz, çocuklarımız robot değil. Onları doğal büyütelim. Evet, doğal olalım. Yani annelik çok güzel bir duygu. Zaten anne olduğunuzda annenizi anlamaya başlıyorsunuz. Etrafta anneleri anlamaya başlıyorsunuz. O çok ayrı bir duygu. Yani e, çok ayrı bir e, annelik içgüdüsü anlatılmaz. Yani o çok değişik bir şey. Dediğim gibi e, doğal ve e, güzel ortamlarda büyüyen çocuklar her zaman rahattır. Her zaman gelecekte rahat büyürler ve güzel bir gelecekleri olur. Rabbim tüm çocuklara da güzel gelecekler nasip etsin inşallah. Evet, Yalansa Söyle bölümümüz bu hafta böyleydi. Bakalım haftaya moda köşemizde ve Yalansa Söyle köşemizde hangi konularla ekranlarda olacağız? Bu arada tüm dünyaya Rabbimden bir an önce sağlık diliyorum. Allah'ım bu musibetten cümle alemimizi kurtarsın inşallah. Devamlı ilerliyor hastalıklar. Dikkat edin, maskenizi muhakkak takın, ellerinizi muhakkak yıkayın, dezenfekte edin ve mesafe.
Bugün sabah bankaya gittim. Birkaç genç arkadaşım şöyle kazağını çekmiş, girmiş bankaya. Diyecektim ebe kardeşim, sizler gibileri varken ne olacak? Ama tabii rencide etmek istemedim, kırmak istemedim. O benim de oğlum olabilir, benim de kızım olabilir. Daha sonrasında çıkarken de bir kız gördüm. O da ceketi çekmiş böyle içeri girmeye çalışıyor. Lütfen yetkililere buradan sesleniyorum. Gördüğünüzde bunları içeri almayın ki öğrensinler o maske takmayı. O artık bizim hayatımızın bir parçası. Bunu da unutmayalım. İstesek de istemesek de bu birbirimizi korumak adına. Çok zor bir dönemden geçiyoruz çünkü. Zaten dünya nedir? Sınav dünyası. Bu dünyaya sınav dünyasına gönderilmişiz. Bununla ilgili de bir gün inşallah konular elimize alacağız. Evet değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, sevgiyle kalın. Yüreklerinize, gönüllerinize hep sevgiler ekleyin. Çiçeğin nasıl suya ihtiyacı varsa biz insanların da sevgi ve merhamete ihtiyacı var. Her zaman birbirimizi sevelim, sayalım. Herkes kendince değerlidir zaten. Bunu unutmayın. Hiç kimse mükemmel değildir. Bir ötekini eleştirmek ya da onun hakkında fazla fazla atıp tutmak için. Bunu her zaman söylüyorum ve üstüne basa basa söyleyeceğim. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyoruz, kapıyoruz ve hoşça kalın diyoruz. Güzel kalın. Kendinize çok güzel bakın. Bye bye.